Çeneye bak. Çene aynı annesi. Gözler eli gözler aynı annesi.
Şey babasına da geç.
He.
Babasına da benzet.
Babası. Bu, bu babaya bak, aynı babasının boyunda.
Kolay gelsin ablacığım.
Günaydın çocuğum, buyurun.
Ya bu dışarıda da gördüm. Türk usulü kahvaltı ne?
Aa, çok güzeldir o. En güzeli o. Gençler bayılıyor.
İyi o zaman ben bir Türk usulü kahvaltı alayım.
Tamam, sen şöyle otur. Gökhan, bir Türk usulü kahvaltı var.
Kalkmasaydın paşam ya.
Efendim?
Efendiler alsın seni it. Neredesin gene gece içik içik gelmişsin?
İçik içik mi?
İçip içip işte gelmişsin. Otel mi lan burası?
Beyefendi bir yanlışlık oldu galiba.
Sus lan it oğlu.
Aa, ne yapıyorsun genç çocuk gitmesin de bu kadar.
Hep sen yapıyorsun bu çocuğu. Hep bu çocuğu sen böyle yapıyorsun. Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Okumayacaksan de ki baba ben okumak istemiyorum. Okumak istemiyorum de biz de gidelim seni Namık amcanın yanına verelim sanayiye ya.
Namık amcamı ya ben okuyacağım, niye okumayayım ben?
Oğlum sen de acık suyuna git babanın.
Ya hanım ya. Anaya babaya saygı kalmamış ki ya.
Ya baba ne alakası var?
Allah Allah, insanların seninle dalga geçmesi için illa böyle bir şey olmasına gerek yok. İnsanlar birbirleriyle bur burunları büyük diye de dalga geçiyorlar ya.
Evet, hem sen geçen hafta Önder amcanın ağzı ne kadar büyük bir güldü midesini gördüm diye gülmüyor muydun?
Evet bak sen de Önder amcanla ne biçim konuşuyorsun lan? Şuna bak ya.
Çocuk gülmüş, ne var?
He, tamam. Ya işte bak o olur yani. Anladım. Kiminin burnu büyüktür, kiminin alnı geniştir. Ananın...
Yemin ediyorum ya bir dümen bir adamın eline bu kadar mı yakışır Allah'ım ya. Sana geliyorum ya Rabbi. Kaptan çay.
Sağ ol evlat.
Tsunami diyorlar.
Tsunami değil, Poyraz.
Yüzme bilmiyorum bak ona göre ha.
Merak etme evlat. Usta denizciyim ben.
Lodos sert esecekmiş öyle diyorlar.
Lodos değil, Poyraz.
Rota belli mi?
Belli.
Mazot full mü?
Full.
İskele alabanda mı?
Alabanda.
Çevir bakayım dümeni dönüyor mu?
Tabii siktir git.
Aa.
Piçe bak ya.
Aa.
Gülüyor.
Ellerinden öper.
Derslerin halimde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.
Buyurun şey...
Evet, çok güzel. Yüz, e, yüz verin. Üç liran var mı?
Ya yüz lira verdim ya işte.
Ha yok öyle değil. Şimdi sen bana üç lira vermiş olsaydın ben sana otuz verecektim.
Oha.
Vermediğin için yirmi yedi lira vereceğim.
Tüh be.
Oğlum bunun...
Keşke olsaydı yok.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Aşkım aşağıda bekliyorum. Hadi gel, hediyeni vereceğim.
Buna bilemedim <laughs> ne diyeyim.
Ben gideyim de siz...
İsmail, hayır bir dakika İsmail, İsmail dur bir dakika, o benim sevgilim falan değil, telefon da benim telefonum değil.
Kimin telefonu bu?
Ee, Benim telefonum baba.
Baba o telefon...
Senin te te kalbinin tek sahibi... Bir erkek...
İsmail baba! İsmail!
Benim niyetim ciddi. İzin verirseniz babamı da alıp haftaya isteyeceğiz.
İsterseniz biz de gelebiliriz.
Erkek tarafı olarak bizim gelmemiz gerek.
Erkek tarafı sen mi oluyorsun?
Zaten babam tanıştı, gelini gibi sevdiler.
Gelini gibi. Safiye ben ayırmamak üzere bayılıyorum.
İsmail, İsmail, İsmail! Baba, dur, bu böyle bir şey değil. Gökberk benim sevgilim.
Gökberk, oğlum.
E, otoparkta hangi harfe koymuştuk?
Ya ben ne bileyim iki D miydi, Z miydi, neydi?
Arada yirmi dört harf var. Ha... Nereye koyduk?
Bilmiyorum.
Anahtar nerede?
Cehennemin dibinde.
O zaman sende.
It's the one and only D O Double G. Snoop Dogg.